Buhârî'deki hadîs-i şerîfte kızdığı zaman istediğini yapabilecek Müslüman bir kimse kızmazsa Allah Teala kıyamet günü onu herkesin arasından çağırır, cennette istediğin yere git der. Başka bir hadis-i şerifte cennetten istediğin köşkü seç der. Emrin altında çalışan bir işçin var ya da sosyal konumu senden daha aşağıda olan birisi var. Oğlun, kızın. Buna bağırabilirsin, öfkelenebilirsin, sert konuşabilirsin. Kızma hakkın olmasına rağmen yaptığı hatanın akabinde kızmıyorsun, öfkeni yutuyorsun ve ona yaptığı yanlışı yumuşakça söylüyorsun. Muhammed Aleyhisselam diyor ki Allah Teala bütün insanların arasından bunu çeker alır. Sen kızma hakkın olmasına rağmen kızmadın, yumuşakça söyledin. Şimdi cennetten bak şu köşklerimi görüyor musun? Seç. Seni istediğine koyacağım der. Ya böyle bir teklifi sana dünyada bir zengin yapsa abi çekersin, gece gündüz abi çekersin. Ne istersen yaparım abi. Kölen olurum dersin. Bir ev, sana bir ev verecek. 90 metrekare dünyalık bir ev verecek. 20 katlı bir dairede. Allah diyor ki cennetten sana bir köşk vereceğim. Cennetten bir köşk ne demek biliyor musun? İncilerden, altınlardan, mercanlardan yapılmış bir köşk. Duvarları böyle. İnci, altı, mercan. Ve 10 dünya büyüklüğünde bir arazi. Arazinin içinde köşkün büyüklüğünü sen hesap et. Allah'ın teklifi bu. Hadis-i şerifte bir kimse Resulullah'tan nasihat istediğin zaman aleyhissalatü vesselam ona kızma, sinirlenme buyurdu. O kişi geldi birkaç defa daha aynı soruyu sordu. Ey Allah'ın Resulü, bana bir nasihat verir misin? Ben sana az önce nasihat verdim, bir kere daha ver ey Allah'ın Resulü. Kızma, sinirlenme. Defaatle Muhammed Aleyhisselam aynı nasihati tekrarladı. Kızma, sinirlenme. Tirmüzî ve Ebû Dâvüd bildirdi. Hadis-i şerifte Muhammed Aleyhisselam buyurdu. Cennete gidecek olanları haber veriyorum, dinleyiniz. Zaîftirler, güçleri yetmez. Bir şey yapmak için yemin ederlerse Allah Teala bunların yeminlerini muhakkak yerine getirir. Hani çalıştığımız ortamlarda, gezdiğimiz ortamlarda bazı zayıf insanlar görürsünüz. Pejmürde, üstü başı yırtık. Dilencilik mesleğini yapmayan, dilencilik alışkanlığını yapmayan ama zayıf, fakir ve dilencilik yapmıyor. Bak bunlar tehlikelidir. Bunlara karşı dikkatli olun. Bunları kırıcı herhangi bir hamlede bulunursanız, kibirli, aşağılayıcı tabirlerde bulunursanız ve bu adamlar, bu kadınlar sizin aleyhinize bir yemin etseler ya da bir beddua etseler Allah sizi helak eder.
Muhammed Aleyhisselam diyor ki bunların yeminlerini Allah Teala muhakkak yerine getirir. Velilerin duası gibidir. Bu zayıfların, güçsüzlerin yeminleri, duaları. Muhakkak Allah onların yeminlerini yerine getirir. Devam etti hadis-i şerif. Cehenneme gidecek olanları bildiriyorum. Dinleyiniz. Sertlik gösterirler. Acele ederler. Kendilerini herkesten üstün görürler. Bak, herhangi birisinin cehenneme gitme işaretleri vardır. Yani biz kullar olarak ne kadar alim olursak olalım, ne kadar çok kitap okumuş olursak olalım, şu adam kesin cehennemlik diyemeyiz. Allah öfkelenir ve şöyle der meleklerine: ben o cehennemlik dediği kulu affettim. Benim adıma hüküm veren kulu cehenneme koyun. Bu konuda Buhari'de hadis-i şerif vardır. Allah seni affetmeyecek diyemezsin kimseye. Ya da sen kesin cehennemdesin diyemezsin kimseye. Allah onu cehennemden kurtarır. Cehennemlik olsa bile he. Onu cehennemden kurtarır. Allah adına hüküm verdiğin için seni cehennemlik yapar. Dolayısıyla biz Müslümanlara bu söz yasaktır. Şimdi ölçüler var diyor, işaretler var diyor Efendimiz Aleyhisselam. Cehenneme gidecek adamların ölçüsünü size veriyorum diyor. Aşağı yukarı buradan kıyas edin. Bak, sertlik gösterirler. Devamlı sert ve kabadırlar. Acele ederler. Bütün işlerini aceleyle yaparlar. Aceleyi en çok seven varlık kimdir? Şeytan. Şeytan acelecilere aşıktır. Aşıktır. Acele, çabuk, hemen, hızlı. Vakit yok. Hızlı, çabuk peşin. Acele. Her sene bu ülkede 300 tane motorcu ölüyor. Ortalama. 300 motorcu. Neyden ölüyor biliyor musunuz? Acele, çabuk, hızlı, kargo götürmen lazım. Motorcular hep kargocular. 280'i kargocu, 20 tanesi hız motoru alanlar. O hız motorcuları var ya, onlar taklaya gidiyor. Hız yaparken, 220 basarken sosyal medyaya canlı yayın çekiyor. Zaten o son canlı yayın oluyor. Şöhretli. Aynı anda 700 kişi canlı yayını seyrediyordu ama 220 basarken gitti. Öldü. Hız şehidi. Facebook şehidi. Canlı yayında yayınlarken gitti. Allah Teala bu insanlara hidayet nasip etsin. Amin. Sertlik gösterirler, acele ederler, kendilerini herkesten üstün görürler. Yani kelime ne? Üstün görme kelimesi ne? Kibir. Allah'ın en sevmediği huy kibir. Bir adam sadece kibirle kafir olabilir. Firavun kibirle kafir oldu. Firavun bir özel isim değil kardeşler. Tıpkı Müslümanlardaki sultan gibi. Osmanlı padişahlarının makamının ismine sultan. Sultan. Mısır sultanlarının, Mısır liderlerinin ismine Firavun. Dolayısıyla Kur'an'da Firavun dediği zaman şahıs ismi değil. Yani Mısır'ı o anda yöneten kişi anlamına geliyor. Bu da bir parantez içinde vereceğim bir bilgi.